Kolay gelsin Hasan. Ha. Hayırdır? Avukat olmaya mı karar verdin?
Valla bakıyorum da zor iş bu kadar kanun maddesi falan ezberlemek. Ben aslında İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nda geçen maddelere bakıyorum.
Hangi maddesindesin?
14. maddeye bakıyorum. İş kazası ve meslek hastalıklarının kayıt ve bildirimi ile ilgili bölüm.
Heh, bak tam yerinde gelmişim o zaman. Çünkü ben de bizi takip edenlere bu konu hakkında bilgi vermek istiyordum. İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'na göre bir işveren tüm iş kazalarının ve meslek hastalıklarının kaydını tutmak ve SGK'ya kaydını bildirmekle yükümlüdür. Bu sürecin nasıl yürüdüğüne birlikte bakalım mı?
Tabii çok iyi olur, bakalım.
İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu 14. maddesinde iş kazası ve meslek hastalıklarının kayıt ve bildirimini düzenler. Bu maddeye göre işveren bütün iş kazalarının ve meslek hastalıklarının kaydını tutar, gerekli incelemeleri yaparak bunlarla ilgili raporları düzenler. İş yerinde meydana gelen yaralanma veya ölüme neden olmadığı halde iş yeri ya da iş ekipmanının zarara uğramasına yol açan veya çalışan iş yeri ya da iş ekipmanını zarara uğratma potansiyeli olan olayları inceleyerek bunlarla ilgili raporları düzenler. İşveren iş kazalarını kazadan sonraki 3 iş günü içinde sağlık hizmeti sunucuları veya iş yeri hekimi tarafından kendisine bildirilen meslek hastalıklarını öğrendiği tarihten itibaren yine 3 iş günü içinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirmek zorundadır. İş kazaları ve meslek hastalıklarının bildirimi konusunda yeterince bilgilendiğimizi düşünüyorum.
Evet, oldukça faydalı oldu.
Aman aman aman! Dikkat dikkat dikkat! Bak düşüyordu neredeyse, görüyor musun? Dayayalım şunu. Heh, tamam şimdi iyi.
Ne oldu öyle ya? Az kalsın bir iş kazası yaşıyordum.
Aynen öyle. Aslında bu yaşadığımız durum neydi biliyor musun Hasan? Tam bir ramakkala durumuydu.
Ramakkala mı? Nasıl yani?
Ya ramakkala durumu. Yani az önceki gibi istenmeyen bir olayın yaşandığı bir olayda alt işveren de dahil olmak üzere herhangi bir çalışanın sağlık koşullarının zarar görmediği bütün vakalar ramakkala olarak kabul edilir.
Yani halk dilinde bir ucuz atlattık durumu mu bu?
Yani gerçekten çok doğru bir tabir oldu bu. Ancak her ramakkala olayı ileride potansiyel iş kazasına dönüşme riski taşıyor. Bu sebeple işveren iş yerinde meydana gelen yaralanma veya ölüme neden olmayan ancak çalışan iş yeri veya iş ekipmanının zarara uğramasına ya da zarara uğratma potansiyeline sahip ramakkala olaylarını inceleyerek bunlarla ilgili raporları düzenlemelidir.
Evet, uyarıları dikkate almak iş güvenliği için çok önemlidir.